Ahmet Kavakçı güzel bir e, soru var. Hemen oraya geçelim. Tabii doping çok önemli. Dopingle alakalı.
Ha evet evet.
Ben Kavakçı'nın uzun yazmışım ama programı ilgiyle izliyorum. Sizlere birbirinden değerli konuklu saygı ve selamlarımı sevgili başkana demiş. Tabii e, kesin kati e, Federasyon Başkanımız sürdürülebilirliği göz önünde bulundurarak kesin ve katı kararlar alınmalı.
Biz de ona biz de ona sevgilerimizi iletiyoruz.
Yağlı güreşin doğasına, geleneğine, örf ve adetine, e, adetine uymayacak kararlardan kaçınılmalı, güreş sağlam temeller üzerine oturtulmalı. Yöneticiler bu kurallara göre yönetmeli, güreşçiler bu kurallara göre güreşmeli, seyirciler de bu kuralların bilinci olarak da seyir zevki yüksek güreşler izlemeli. Başkanımızın düşünceleri çok güzel. Kendilerine, ekibine, belediye başkanımıza, ağalarımıza emek veren, gayret sarf eden bütün herkese teşekkür ediyor. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Başpehlivan Ahmet Kavakçı.
Bir kere Ahmet Kavakçı'nın o gün Çalıştay'da yaptığı mükemmel biliyorsunuz. Hani e, çok hatip birisi. Ahmet'in ben böyle müthiş bir hatip olduğunu açıkçası bilmiyordum. Çok kıvrak güreşleri vardır Ahmet'in ama Ahmet müthiş bir hitabet sanatına sahip birisiymiş yani.
Bürokrasiyi de bilen bir yanı var.
Gerçekten e, çok doğru şeyler o gün anlattı. Gerçekten benim anlatmak isteyip unuttuğum şeyleri de o gün Ahmet kardeşim ifade et.
Evet. Çok mahrem olduğu için orada bıraktık çoğunu ama empati.
Evet evet ama çok doğru şeyler anlattı.
Yürekli bir duruş sergiledi.
Şimdi çok yürekli bir duruş sergiledi. Tekrar ona ben buradan teşekkür ediyorum. Alnından öpüyorum. Şeyi de diyorum bakın, doping dediniz. Tekrar ifade